Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün cumartesi biliyorsunuz. Ayın 6'sı 2024. Temmuz'un 6'sı 2024 ve cumartesi arkadaşlar sizin için geneldir. Kim izlersen onundur. Aynı saniye, aynı dakika, aynı günün enerjisi olsun ne zaman olursan olsun. Yani aynı şey böyle hissetsin bu kimse. Şimdi bakıyorum, hepinize selam olsun ve hepinize de Rabbim yar ve yardımcı olsun. Şimdi size fincanı göstereceğim. Siz de izlersiniz. Özel isteyenler bana gönderebilir. Bakarım arkadaşlar. Bak görüyorsun, çok gözyaşı dökmüşsün ama aydınlık gözyaşı olacak sıkıntı hepsi bir tarafta. Bir taraftan aydınlıklar var. Güzel haberler var. Mutlu haberler yaşayacaksınız. Önünden bir tepe gibi var. Buradan haber bekliyorsun gibi. Bir kaplumbağa var. Bu kaplumbağa var sanki bolluk bereket olacak. Bir kalabalık var. Birbirinizi özlüyorsun çok da. Hep böyle sanki birbirinize kaçıyorsun gibi görünüyor gibi. Ve biri hastadır gözünden bir hastalık gibi mi? Ve buradan da gördüğüm kadar bir erken kalbini çalmışsın gibi. Ve gerçek onun sırtınızı döndürmüşsün ve düşünmediğinizi, bitirdiğinizi ama mutlu bir döneme geçeceksin gibi bir yol ayrımı yaşıyor. Çok güzel bir ilişkiniz vardı ama biraz uzaklaşmış. Beni zamana bıraktın, beni bitirdin gibi. Bu kişi size zafara elde eden bir kişi. Engeller var. Bu çözümleri istiyor gibi. Bu kişi birbirinize engel olmuş olabilir ya da dengesi olabilir, dengesizlik olabilir. Sanki buradan da gördüğüm kadar biraz korkuyorsun nedense bir. Bir de çünkü diyorsun yalan söylüyor biraz. Sanki cesaretin yok gibi. Ve bir taraftan da bak ne kadar güzel hayırlı geleceğin hayatından, evinizden mutluluk yaşayacak. Çok güzel ve hayatınız olacak gibi. Sürekli dua ediyorsun. Bu dua sizin gibi.
Canlarım benim, buradan da gör, yeni bir aşk görünüyor. Seni aşkınız adım adım ilerliyorsun. Yakın zamanda bu hayatınıza girecek gibi görünüyor. Bir beklenmeden bir hediye gelecek, çok mutlu olacak. Ferah bir sürece gireceksin gibi. Hanenizde aydınlık ve kimse size zarar verilmeyecek ve sıkıntılardan bir çırpıda kurtulacaksın ve eski sevdiğin kişiden haber gelecek. Umudunu kesmemiş, sizi yalnız kalmışsın, çaresizlik ve hissetmişsin. Ama bu kişi size gene geri gelecek gibi çok çabalamışsın ve sanki karşılığını almamışsın. Kime güvendiyse gerçekten fincanımızdan gördüğün kadar kimin elini tutmuşsa senden faydalanmak istemiş ve elini bırakmış, geriden kalmışsın. Hep sen emek vermişsin ama bir türlü emeğin karşılığı almamışsın. Bir yolculuk yapıyorsun, bir gemi yolculuğudur, bir yerde kalbiniz kırılmış ve incilmişsin, yüklü kısmetiniz var, ikiye bölünmüş gibi ve iki aşamada elinize gel. Haksızlık yapan gibi bir süreç var. Birer birer düşmüş gibi. Geçmişler peşini bırakmıyor. Bir psikolojikle hala yaşıyorsun. Hala üzgünsün. Aile içinde sevinciniz, güzel günleriniz oluyor. Bir aydan sonra kısmetiniz açılıyor. Bir beklentiniz varsa beklenmeden çok yardım el uzatılacak. Bu kişiye minnet, sanki minnet duyacaksın. Kısa yollarınız var. Bir kişi seni engelliyor ve bırakmıyor. Seni kıskanıyor ve çok ilerliyorsun Allah'ın izniyle ve çok da güzel sanki hayatlar senin önüne gelecek. Bu mutluluklar yaşa, yaşa. Buradan da sanki aklındaki kişi diyorsun geldi mi, gelmedi mi, döndü mü, dönmedi mi, dönecek, dönmeyecek kafanı gibi aklındaki kişi çok pişmandır. Bu demek oluyor size dönüş yapabilir. Ve bu bir bağlantı kuruyorsun hatalı olduğunu bir yani Ve sanki haber verecek size, size karşı sevgisi var. Bu sevgi son zamanlarda sanki artmış daha fazla. Üçüncü kişilerin enerjileri var. Aklındaki kişiyle değişebilir. Yakın arkadaşlar ya da aile biri sanki ve fıskı bir sevgiliniz de olabilir. Bu düşük bir ihtimaldir doğrusu. Çünkü bir süre sonra aklındaki kişi sanki oturacak şu an. Nette dönmemişse pişmanlık oluyor gibi ve bu sanki bunu daha güzel bileceksin gibi. Aklındaki kişi gizli saklı sanki bir kişiyle görüşüyor ve bu kimse sanki böyle gizli konuşuyor ama üçüncü bir kişiyle görüşüyor canım. Sen bekliyorsun gibi ve gerçek sevgisi var. Sizin hayatın merkezine koymuş. Kiminle görüşsen gene sen varsın. Çok güzel zaman geçireceksin ve birlikte çok da geçirmişsin. Bazı tartışmalar biraz sanki bunun beklentileriniz büyüktür. Çok fazla beklentiniz bazı üstesinden gelemiyorsun. Biraz rahatlanman gerekiyor gibi biraz azaltman gerekiyor. Ne kadar sevsin de biraz yükünüz omuzlarından konuştuğun sanki bazı kişiler var. Bu size sadık kalıyor gibi. Bazı kişiler sanki niyeti bozsan da kimseyi dinlemiyor. Tek başına dürüst ve emin emin size doğru gelebiliyor. Şimdilikten evlilik görünüyor ve ikinizden büyük hayatta yapmasa güzel bir evlilik olacak. Yeni mutluluklara adım atacaksın gibi. Erken de olsun şimdilikten evlilik görünüyor. Bu evlilik olacak Allah'ın izniyle. Bu evlilik sizi mutlu edecek. Beklendiğinden daha fazla gibi. Buradan da eğer gerçekten bir kişi sizi yormuş gibi bayağı hem üzmüş hem de. Bir de iki kişi karşılıklı bir oturup üçüncü kişi ikisini barıştıracak gibi. Ve biraz değersiz de kendini hissediyorsun gibi. Biri ağlıyor sanki yardım diliyor Rabbinden. Umarım yardım alacak gibi görünüyor ve görünecek. Burada iş konusundan bir müjde var. Bu iş fırsatı çıkacak gibi. Çeşmeniz baksana açıktır. Sanki çok güzel bir haber alıyorsun.
İşe giriyorsun. Yani iş haberi olabilir, atamak olabilir ya da geliriniz artacak gibi böyle hızlı bir sanki gelir elinize geçecek gibi. Bir derdini bir kenara atmış, bir kenarda baksana çok güzel. İki kişi bir yerden konuşacak gibi. Yani iş fırsatınız oluyor gibi görünüyor. Bir düğün var. Bu düğünde iki kişinin birbirini seviyor gibi. Ve buradan da iki kişi yan yana durmuş gibi. Ama sanki ne o itiraf ediyor ne o birbirini seviyor ama kimseye de söylemiyor. Ne o ona ne o ona ne kimse de ona açıklıyor gibi. Ve özellikle buradan gördüğüm kadar ve özgüveniniz güzeldir. Ama farkından olmadan ve sizin her konuda kendinize sanki en yakın insanlar da sanki arkadaş çevreniz sanki bu konuyla ilgili söylemlerinizi biraz daha iyi. Çünkü kısa bir dönem iki ilişkinizden üçüncü kişi girmiş gibi görünüyor ve başka bir kişiyle konuşması ya flört olması için ağırlık olmasını görüyorum. Ama aile, arkadaş grup da olabilir. Biraz sorunlar yaşayabilir, kopuş, gerginlikler, tepki gösteriyorsun gibi ilişkiniz devam edecek. Bunu fazla kıskançlıklar yapmayın. Bir de biri sanki biraz rahatsızlık çekiyor gibi bir yolculuk gelecek. Siz kendinize iyi gelecek. Zamanı Allah'ın izniyle çok güzel müjdeli haberde alacaksın gibi. Bir de üç kişi sanki böyle birlikte bir yere gidiyor. Bir de gördüğüm kadar ve bir sanki bir ayrılıyorsun, sanki bir tayin var, ayrı bir yere gidecek. Sanki daha iyisi olacak bu yükünüzün üstünden konuşuyorsun gibi. Bu yük sanki sırtınızdan çok büyük yük var. O yükleri atacaksın gibi. Bak görüyorsun ay doğuyor gibi. Ay doğma sırtından o yükten kurtulacaksın gibi. Çünkü bu yükten aranıyorsun.
Muhteşem güzellikler oluyor. Çok dedikodu var. Çok gıybet oluyor gibi. Ve buradan da gördüğüm kadar sanki senin dedikodunu çok yapan var. Bunun için gibi düşün. Yani gerçekten bazı kişileri beklemiyoruz ama gerçekten bir bakıyorsun bize dedikodumuzu yapan yakın arkadaşımız oluyor gibi. Sanki bir kişi sizi hiç umursamamış gibi, siz çok kıymet vermişsin gibi, size karşı biraz vurdun doymaz gibi biri var. Bu insan üçüncü kişiye sanki bir kişi araya girmiş ama sizinle konuşacak gibi ve sizinle konuşacak. Hayatından kimse yani eski kapattım yeni olacak gibi bir olmamış gibi bir kalabalık bir yerdesin gibi görünür gibi. Bir de bir kadın sanki kalbini çalmış, oturmuşsun, rahat rahat mutluluk yaşayacaksınız canım. Bir sıkıntınız var, dışarı çıkmış kabarmalar var içinde çok fazla sıkıntıyı sanki daralma yaşamışsın, sıkıntı, sıkışma olmuş, yavaş yavaş kurtulacaksın gibi bir açım ki bir rahatlama olacak gibi görünür gibi. Buradan da gördüğüm kadar sanki gözünü kapatıyorsun, dilek tutuyorsun. Dileğin gerçekleşmiş inanabilirsin gibi ve gerçek. Bir bakalım tabağınıza da ne olacak gibi. Çok güzel bir şanslar var. Bir kişi bir bir şans önünüzde güç var. Bir gücünüz olacak gibi ve Allah'ın izniyle bir yani bir yardım oluyor, bir destekleniyor. Bir görüyorsun içiniz çok sıkılmış gibi ve burada görüyorsun ne kadar zeki bir kişi var. Bir bayandı. Sanki işin peşini bırakmıyor gibi. Aşırı kıskançlık var. Biraz da gözünüzü açık tutmanız gerekir. Ve biraz aldatma ve sanki biraz dikkatli ol canım. Ve bir bilgi daha alırsan gibi Ve gökyüzünden yıldızlar gibi parlayacaksın gibi ve herkes seni mutluluk duyacak sizinle yeterinize ve hayatınızda rekabet durumu yok oluyor, kazanıyorsun gibi ve mutluluk ve daha iyi olacaksın Allah'ın izniyle. Çok daha güzel gelecekler var gibi. Ve buradan gördüğüm kar. Ve buradan da beklendin sanki bir nehirin kenarındasın. Bütün sıkıntılar atıyorsun gibi. Bir de arkadaşlar gibi. Bir de sanki bir kişiyi hiç umursamıyorsun gibi. Bir burada anlamayacak bir kişi, siz sanki aynı değilsin gibi. Sanki siz böyle sokaklardan geziyorsun kendini bulmak için gibi görünüyor gibi. Ve karar alıp alıp sanki vazgeçiyorsun gibi istiyorsun. Ve aramak istiyorsun, konuşmak istiyorsun, korkuyorsun neyse. Biraz çekiniyorsun olabilir ama iletişime geçecek sizinle, her şey yoluna girecek. Engellisin yani engel var. Engeller kalkıyor. Sanki her şey ve kaç saat engel açık kalıyor gene bir bakıyorsun gibi. Ara ara takip bakın. Çünkü engel kalkıyor gene engelleri gene engelliyor gibi bakıyor. Acaba aramışsın aramamışsın gibi ve kalkmış gene kapalı gene bir kapalı olmuş gibi. Bir İ harfi, T harfi, G harfi, Z harfi olan bir kişiler ilişkinizi bir türlü sanki bu buradan biraz düzlüğe çıkacak Allah'ın izniyle yüzleşmeli ve sanki bu daha bu yola girmeyecek gibi ve maşallah güzel kalpler var. Sizi çok böyle sizi mutlu edecek haberler var. Ve buradan da sanki herkes bir kişinin üstüne gidiyor gibi. Bir de bekliyorsun acaba diyorsun ki ben ne zaman bunu ne yapacağım ki? Bir ilişki içindesin. Bir sanki bir kin eden bir kadın var. Kocaman bir nazar var görüyorsun gibi zaten. Ve bu önümüzdeki sanki çok hızlı gelişmeler var. Ve sanki iki vade ile bu ilişkiyi yaşayacaksın gibi.
Ve sıkıntıdan çıkıyorsun ve buradan sonsuzluk sizi sevecek gibi ve sizi sanki bir yeter diyorsun. Ben çok çektim, yeter artık. Bir üstüme üstüme diyorsun, geliyorsun. Bunlardan kurtulmak için kendini geriye çekmişsin gibi görünüyor. Ama önümüzdeki bu zamanda ilişkinizi bazı çekmiş gibisin. Resmen sanki artık yapışmış gibi görünüyor. Resmen sanki dağılmış gibi görünüyor. Ve artık her şeyden kendini geri çekmiş gibisiniz. Sizin bir mahkeme ya da bir işiniz de var burada gördüğüm kadar. O artık gözüken şeyde, istediğin şeyde, kısmı da uğraşıyorsun gibi artık ya boşanmadır ya nedir bekliyorsun. O öyle gidecek gibi. Allah'ın izniyle daha güzel rahatlama olacak. Bugün de bu kadar arkadaşlar. İsteyen kişiler numaram oradadır. Bana ulaşabilir. Sizi seviyorum. Her zaman sizin yanınızdayım. Sizinle gurur duyuyorum. Büyük bir aile olduk. Hepinizden böyle Rabbim ne istiyorsan gözünüzü kapatın, uyanın. Dileklerin gerçek olmuş. Öyle hissettin. Öyle de size dua ederim. En önemli.